Mis gibi tariften merhabalar. Bugün sizlere ısırgan otlu börek tarifimiz var. Ben öncesinden malzemeleri hazırladım. Şöyle bir kabın içerisinde bir bağ ısırgan otunu güzelce iyice yıkayıp suyunu kuruyuncaya kadar iyice süzdürüyoruz. Kesinlikle ısırgan otu ıslak kalmasın. Ee, ince ince doğradım. Üstüne bir miktar göz kararınca beyaz peynir ufaladım. Bir e, küçük boyda çok ince doğranmış kuru soğan var. Dilerseniz baharat da ekleyebilirsiniz. E, ben tuz eklemiyorum çünkü peynir tuzlu olduğundan dolayı tuz eklemiyoruz. Yufkanın iç harcı için bir adet yumurtanın sarısı, bir çay bardağı su, yarım çay bardağı da sıvı yağ. Üstü için ise bir yumurtanın akı, bir miktar tuz, iki yemek kaşığı da yoğurt var. Şimdi yapma aşamasına geçiyoruz. Harmanlıyorum şöyle. üç adet yufkamız var. Birini şöyle üçgene kestim. Şimdi iç harcını kaşık yardımıyla içine döküyorum. Şöyle kenarlarından içe doğru kuru kalmaması için ıslatıyoruz. İç harcını koyuyorum, ısırgan otunu. Sigara böreği gibi sarıyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Tepsinin içine koyduk. Hepsini de böyle bu şekilde yapıp fırın tepsisine dizeceğim. Böreklerimizi tepsiye dizdim. İç harcından bir miktar arttı. Dış harcını da şöyle içine katıp mikser yardımıyla iyice karıştırdım. Şimdi şöyle üstüne gezdiriyorum kaşık yardımıyla. Üstüne harcı da tamamladık. Şimdi iyice ısıtılmış fırına altlı üstlü iki yüz derecede kızarana kadar pişecek. Fırını iyice ısıtmamız gerekiyor.
Isırgan otlu börekler pişti. iki yüz derecede öncesinden iyice ısıtılmış fırında nar gibi kızardılar. Muhteşem oldu. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Göründüğü gibi dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. O ısırganın kokusunun lezzeti, peynirle birlikte muhteşem bir lezzet. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yan taraftaki zil butonunu kullanırsanız yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.